Cafer-i Sadık radıyallahu anh nakleder ki, Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva radıyallahu anha cennette dururlarken, Cebrâil aleyhisselam gelip Adem aleyhisselamın elinden tuttu. Dolaştırmaya başladı. Bir köşke geldiler. Kerpiçleri altından ve gümüşten, pencereleri yeşil zümrütten olup, içerisinde kızıl yakuttan bir taht var idi. Taht üzerinde güzel yüzlü biri oturmuş idi. Başına nurdan bir tac, iki kulağında inciden iki küpe, boynunda nurdan gerdanlık var idi. Adem aleyhisselam onu görüp hüsnü cemaline ve güzel görünüşüne hayran oldu. Hurilerin güzelliğini unuttu. Bu güzelliğe hayran oldu. Ve sonra "Ya Rabbi, bu suret kimindir?" diye sordu. Hitap geldi ki, Habibimin kızı Fatıma-tüz Zehra radıyallahu anha'nın suretidir. Başında olan tac, babasının nurudur sallallahu aleyhi ve sellem. Boynundaki gerdanlık, zevci İmamı Ali'nin radıyallahu anh misalidir. Kulaklarındaki iki küpeler, iki oğlu Hasan ve Hüseyin'dir radıyallahu anhüma. Sonra Cebrâil aleyhisselam yukarıya bak dedi. Adem aleyhisselam başını kaldırdı. 5 kapı gördü. 5'i de açıktı. Her birinin üzerinde ikişer kelime yazılmış idi. En üsttekinin üzerinde Enel Mahmud ve Haza Muhammed yazılıydı. İkincide Enel Ala ve Haza Ali, üçüncüde Enel Fatır ve Hazihi Fatıme, dördüncüde Enel Muhsin ve Haza Hasen, beşincide Minel İhsan ve Haza Hüseyin idi. Cebrâil aleyhisselam dedi ki, ey Adem, bu kelimeleri ve bu isimleri iyi ezberle ve hiç unutma. Bir zaman gelir ki lazım olur. Bu isimlere muhtaç olursun. Vaktaki Adem aleyhisselam cennetten çıkarıldı. 300 yıl devamlı ağladı. Bir gün gayipten bir ses gelip bu isimleri hatırlattı. O zaman ellerini kaldırıp, Ya Mahmud, Ya Aliyül Ala ve Ya Fatır ve Ya Muhsin ve Ya Minel İhsan, Muhammed aleyhisselam hürmeti için ve Ali hürmeti için ve Fatıma hürmeti için ve Hasan hürmeti için ve Hüseyin hürmeti için beni affet ve tevbemi kabul eyle diye dua etti. Hak Teâlâ buyurdu ki, Ya Adem, bu 5 kimsenin hürmeti için kıyamete kadar gelecek olan evladının günahlarının affını isteseydin, bu saydığın isimlerin hatırı için affederdim.